Kask mı aldı sen?
This one, that one, damn, it's gonna be a long night.
Antrenman ke... Ne?
Yeah.
İşte. Hani bir
Şu an aşırı eğleniyorum.
Oy.
Tam vurunca değişik
I said, damn, it's gonna be a long night.
Hile.
Helal.
Yemin ederim hile.
Yeah, let's go.
Arkadaşlar yeni bir videoya hoş geldiniz. Yine pubg Mobile Gameplay videosu yayınlayacağım sizler için. Bu sefer 1v1 atıyoruz. Yanımda CÖH Tolga var. Hoş geldin reis.
Hoş bulduk.
Onun da bir YouTube kanalı var. Aşağıdaki linkte ulaşabilirsiniz. Kırmadı bizi bugün. 1v1 M4 atacağız. Video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olabilirsiniz. İstersen başlayalım baba.
Hadi başlayalım.
Ambarda ben pek iyi değilim bu arada arkadaşlar ama elimden geleni yapacağım.
The blue team has scored
Oo.
<laughs>
for the
İyi,
Bir canım
first time!
iyi, iyi.
kaldı biliyor musun?
Seni biraz hafif almıştık ama
Bence daha çok alabilirsin çünkü şansa vurdum az önce.
seni yakalamayayım.
<laughs> Neredesin baba?
Kanka arıyorum arıyorum şu an seni.
Al işte.
Bu arada ben ambarda çok kayarım. Bu da çok işe yarıyor.
No mercy! Reloading!
Niye durdum biliyor musun? Elim CTRL'ye yo yo.
Öleceğim diye.
Elim CTRL'ye basıldı ya.
Ben de çok sabit duruyorum adam karşımdayken.
Parmağım basıldı. Baba baba. Kask mı aldı sen?
Dead! Cover me!
Yelek almıştım.
İyi, iyi, iyi. İsterim ya.
Allah! Öldük.
Nasıl ölmedin sen?
Aga 3 seviye yeleğin faydaları.
Bir
Dead! Reloading!
çıldıracağım ya.
<laughs> Allah öldüm. Vallahi öldüm. Hissettim yani öleceğim.
Direkt HS yiyorum ya. Her vurduğun HS geliyor.
Nasıl? Kaç canım var?
Kanka canım 10 falan. Ben daha ısınmadım ha. Bu bugünkü ilk oyunum.
Benim de ilk oyunum. Yani ilk oyun dedim. Ambarda ilk oyun. İşte sabit durduğum için öldüm az önce. Kaç canım var? Az vardır büyük ihtimal.
Kanka canım 70 falan.
Vallahi. Bayağı oturttum ama. Benim orada mısın? Duydum. Neredesin? Allah! Gitti. <laughs> Mermi dolduruyordum ya.
Lan son mermiyle vurdum.
<laughs> Ben de mermi dolduruyordum ya.
Kör oldum. Allah'tan ikinci silahım vardı ha.
Benim o yoktu işte. Neredesin?
Baba baba baba.
Killing spree for the red team!
Bayağı vurdum ya.
Kardeşim biz bu işe geçen pazartesi başlamadık. Salı günü başladık. Pazartesi günü yoğunluk vardı.
Half of the
Ya benim yelek yok şu an biliyor musun?
Demek ki az önce yeleğine oturmuşuz. Ben de kafa gözüktü ama. Allah. Bayağı vurdu. Hacı. İyi oynuyorsun ya.
Ya yapıyoruz kardeşim soru. İşte az çok.
Abi ne oluyor? Yenilmeye başladık, hadi bakalım. Gördüm.
Neredesin ya?
Duymuş olman lazım şu an.
Ben gördüm çocuk adam.
Abi kafadan vurdum. Nasıl düşmedin ya?
Ben de sana full vurdum. Yeleksiz oynuyorum ama yelek de yok anasını satayım alsın.
Alabilirsin şeyden al.
<laughs> Kanka yok gelmemiş ki. İkisi de kask.
Hacı öl. Öl ya. 100 vurmuşum ya.
Canım gözükmüyor yani o derece sana söyleyeyim. <laughs>
Neredesin?
Abi lan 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 lan.
<laughs> Gördün mü az önce ne olduğunu?
Lan beni blokladın.
<laughs> Üstüne çıktım da.
Dönmedi fare bile dönmüyor. Ah be.
Sonunda ya.
Reloading!
2 yıl sonra.
Ay, yeleğim olsaydı görürdüm ben seni.
2 yıl aradan sonra vurduk yani. Öl artık.
Yapma ya yapma ya. Ya fareyi çeviremedim. Lan senin 3 dakikalık kalmış.
Gördüm.
Öldüm.
Vallahi öldük.
Yok mu bir çevirmen? Bomba atarsın ha.
Zor.
İyi, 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 iyi.
Keşke fake atsaydın ya. Fake atsam vuramazdım yüksek ihtimal. Yani biz de bu sporda varız. Zamandan kazanabilirsin büyük ihtimalle.
Ben gördüm.
Ah be. Kesmeseydim keşke spreyi. Kaç canım var?
Canım gözükmüyor şu an.
92 vurmuşum. Keşke maçtan önce 3x kapasaydım.
Bu ağzıma bomba geldi.
Target down!
Sonunda yani.
Ama o kadar vurdum ya.
Neredeyse bir spreye düşüyorsun yani. M4'ün canını o kadar azaltmışlar. Damage'ini.
Baba baba nasıl bekliyor. Gel buraya gel.
Geldim. Gelmedim.
Öldüm.
Abi ne yapacağım şaşırdım. Allah!
The red team leads with 30 seconds left.
Headshot vurdum ama. 56 gitmiş. Headshot. O kadar az vuruyor yani.
Bir tane gelmiştir o da.
Aynen bir tane geldi. Allah bomba. Bombayı sen mi attın ben mi attım?
Berat. <laughs> Oğlum ağzıma bomba ettim.
Of.
Oy.
Headshot'la öldüm bu arada.
Kardeşim eline sağlık.
Senin de eline sağlık. Bayağı iyi oynadın.
Yani yapıyoruz biz sporu.
Arkadaşlar ikinci karşılaşmadayız.
Reloading!
Bu sefer KNT ile oynayacağız. Bende Kar 98 var. Sende M24 var galiba. Aga. Evet M24 var. Bakalım bu maçı kim alacak? Az önce kaybettik. 8 sayı farklı. Bunu da inşallah win'i ben alırım.
Oo.
First point for the red
Oha!
Kardeşim selamünaleyküm.
team!
Aleykümselam. Hacı ne yaptın ya?
Vay canıma bak. Canım gözükmüyor.
Aa düş! Kaybetmek <laughs> istemiyorum ya. Ya.
<laughs>
120 vurmuşum ya. Bir canın falan vardı büyük ihtimalle senin.
Canım yoktu.
E nasıl ölmüyorsun? 120 canımız yok bizim başlarken.
Kanka bilmiyorum.
Sen de 120 vurmuşsun bana. Ben de vurdum.
Uy.
Abi M24'ün farkı işte bu.
Kanka bilek ekse.
Ben de vuruyorum hacı. Allah. Of. Adam KNT'de de güzel.
Kanka biraz bunda pro olabilirim. Kusura bakma kendim tutamıyorum çünkü.
Killing spree for the red team!
Dağlara taşlara gidiyor bizimki. Sıfıra karşı yenileceğiz galiba.
Nasip de var.
Kaç canım var?
Kanka canım yarı.
Abi tek atıyor ya. Bomba he. Vurdum gene. Gene 73 vurdum.
Yarı. <laughs>
Abi sıfıra karşı kaybetmek istemiyorum ya. Vurursam kırılır. Abi vuramıyorum ya. Bunda da kötüyüm.
Kanka alıştıracaksın kendini. Antrenman. Antrenman ke ne?
Şu M24'ü bir alayım ya.
İyi, iyi, iyi.
Nasıl yemedin? Adamın bir de uzun şarjörü varmış yani.
Evet kardeşim.
Ben de diyorum benim mermiler nasıl bitiyor?
Full benimki ya.
Abi. <laughs> Adam bizle dalga geçiyor.
<laughs> Estağfurullah. Baba bomba mı? Terbiyesiz.
Aa, gene yedi ya.
Sen bomba mı atarsın? Buradan bize bomba atıyor ya.
Sen de bize headshot atıyorsun. Ya gene yedi.
Killing spree for the red team!
Ya sürekli 73 vuruyorum ya. Yelek nasıl kırılmıyor aga? Sen ikidir vuruyorum.
Kanka yeleğe denk gelmiyor ki. Vallahi anlamıyorum. Bak şu an mesela vurdun yeleğime denk gelmemiş. Seni çok inceden gördüm ama.
Target down!
Ebenik. İyi.
Agam. Nereden gördün oradan geleceğimi?
Nasıl tek yemedin ya? Kanka diyorum bir hileyim sana.
<laughs>
Sağ taraftan bekledim gelmedin. Demek ki buraya dolaşıyorsun yani.
Mantıklı.
Baba baba hareketlere bak. Sen bana vurdun.
Abi ya. <laughs> 16'ya 2.
<laughs> Sana bir şey yap.
Şu an aşırı eğleniyorum.
Ya canım full yukarıda nasıl tek yiyorum ya? Başka zaman tek atmaz. Saçmalığı görüyor musun?
Headshot vurdum ama.
Yo ben de eşat gözükmedi.
Ben de headshot gözüktü.
Ha.
Allah.
Half of the match is over, and the red team is in the lead. Nice shot!
Yuh. Ha M24'ü aldın ha.
Hacı M24 ya.
Hı hı. Kardeşim yakalanmayayım.
Allah gittik. Gittik vallahi. Yedin mi?
Yemedim.
Bunu yemiş.
Uy.
The red team is in the lead.
Yedin ama.
Vallahi yemedim.
Allah Allah.
Neredesin lan? Ayak sesini alıyorum. Canım gözükmüyor. Canım gözükmüyor.
M24 olsaydı ölmüştün şimdiye kadar.
Aynen.
Nice shot! Cover me!
Hile.
Teşekkürler.
Yemin ederim hile.
<laughs> Hacı o kadar kolsuz olmadık ya. Tamam kolsuzum bu konuda da. Allah gitti.
Gel buraya gel. Bak bir de seviye 3 yelek almış.
Zıpladım otomatik aldı vallahi, isteyerek almadım.
Terbiyesiz.
Hadi be.
Ne ara oraya gittin hacı?
Expired!
Ya hakar tam kayıyordum ya.
Bak Kar 98 kafadan tek atıyor. Body'den 73 vuruyor ya.
Reloading!
O çok saçma. Ah be. Çok kıpır kıpırsın ki göremiyorum seni.
Uçuyor. Kanka ben öyleyim. Yerinde durmayacaksın bu ambarda. Uçacaksın.
Ben de kayıyorum.
Bu ambarın kuralı bu.
Enemy down!
Ben sana vurdum gel işledi mi?
Yok.
Daha önceden geliyorum.
Vurdum yani.
Yuh bak. Vurdum da saçmalık ya. Ananı.
Expired!
En azından sıfıra karşı yenilmedim yani. Çok salakça bir hamle yaptım az önce var ya. Nasıl yemedin? 104 vurmuşum ya. Allah yedik bombayı.
Bak işte. Tek yemen lazım senin.
Bilmiyorum, bacaktan vurunca demek ki değiş. Of.
Abi ben de ES vurdum ya.
Yo.
Vallahi ben de ES gözüktü.
Benim attığım HS sende gözüktü demek.
Cover me!
Allah. Bu sefer öldüm. Hissettim yani.
İleri görüşlü bir arkadaşımız.
Belli oluyor zaten ölüp ölmeyeceksin ki. Body.
Gözükmüyor. Canım gözükmüyor. <laughs>
Of, fena vurdun yalnız.
The red team leads with 30 seconds left.
Ya vurdum. Canın kaç?
Canım 20 falandır yani. Ama doluyor şu an.
Kanka neredesin?
Yere yatmasam. Of, gene gitti can. Vurdum mu ben sana? 120 vurmuşum galiba.
Yo.
Body.
Ananı canım gözükmüyor.
Clear!
En azından 12 yaptık ya. Bitti maç.
Aynen.
Reloading!
Eline sağlık, çok güzel oynadın.
Eyvallah.
26-12.
Sen de.
İki kat attı adam.
Yapıyoruz bir şeyler.
Teşekkür ederim bu videoda eşlik ettiğin için. Sağ ol, kırmadın bizi.
Rica ederim. Arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Daha sonra hangi tür içerikler çekelim belirtin. Destek olun. Sizleri seviyoruz.
İyi günler dileriz arkadaşlar.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.
MD, JPP. You already know, baby.